Yakın geçmişte Yunuseli Havaalanı ile ilgili ne olabilir şeklinde bir düşünce bazlı açıklamalarınız olmuştu. Ama şu proje olacak diye bir şey söylemediniz.
Tabii.
Fakat akademik odalar varsayım hareketiyle sizinle ters düştü ya da siyasi partiler 6 il başkanı gitti açıklama yaptı.
Yo, aslında akademik odaların bak 1050 konutlarla alakalı da şeyle alakalı temennilerini ortaya koydular. Ama ilginçtir. Yani 6 tane siyasi parti irade koydu. Orada bir toplantı yaptılar. Ben şehir adına çok mutluyum. Lakin herkes örnek verirken şunu veriyor. Yeni bir Doğan Bey oluşturacaksınız. Ya benim böyle bir açıklamam yok ki. Yok. Yani evet şu an zaten orası var. Ve ne olarak kullanılıyor? Ya işin bu kısmına bakmak lazım. Ya ben Bursa'ya kazandırmaktan bahsediyorum. Ya Bursa'nın gençleri, Bursa'nın çocukları, Bursa'nın kadınları, insanları, yani onun yeşilinde koşsun, oradan istifade etsin. Botanik Park niçin değerli bizim için Ahmet Emin Bey? Yani Merinos Parkı niçin değerli? Mihraplı Parkı niçin değerli bizim için? Ya kullandığımız için değerli. Ya kullanmadığımız sırf görsel açıdan bir parkı değerlendirebilir misiniz yani siz? Ya bir görsellik yok ki zaten yani. Bir asfalt pist var. İşte motorize eğitimlerinin yapıldığı, araç eğitimlerinin yapıldığı bir pist var yani. Etrafında da biraz yeşillik var. Ben diyorum ki bunu Bursa değerlendirsin. Yani ya konuyu Murat Kurum Bakanımız da biliyor. Ben bu gelişmelerin hepsinden kendisini haberdar ettim. Hepsinden haberi var. Yani bizden böyle birilerine rağmen koca koca binalar dikeceğimizi, oraya ya rant lafı kullanılıyor. Rant nedir Allah aşkına ya? Ya rant nedir bana söyler misiniz? Yani birinin malını birine peşkeş çekmiyoruz ki ya. Ya burası devlete ait bir arazi nihayetinde yani. Yani bunu şehir nasıl kazanabiliriz? Bunun derdi içerisindeyiz. Ya o bölgeyle alakalı yani yapılması gereken çalışmalar var. Ya onları öngörerek burayı o bölgeye kazandırma derdindeyiz biz yani. Ya bu yapı içerisinde yani ya bakın eğer kafamızın arkasında bu konuda bunun adı oda da olsa, bunun adı siyasi parti de olsa, bunun adı bir sivil toplum kuruluşu da olsa, bir şahıs da olsa fark etmez. Ya kafamızın arkasında bir şey var ve bu notu verirsek, ha bunlar demek ki böyle. Ya bu böyle, bu haksızlık ya. Böyle bir şey yok ki. Keşke aynı siyasi partiler, Doğan Bey TOKİ'ler yapılırken aynı tepkiyi verselerdi. Çok isterdim ben ya. Aynı iradeyi ortaya koysalardı ya. Keşke aynı siyasi partiler şehirde yanlış gördükleri başka uygulamalarla alakalı aynı duruşu sergileselerdi. Evet, herkes her şeyi beğenmeyebilir. En doğal hakkımız ya, biz yani demokratik bir cumhuriyetiz biz be kardeşim. Yani Bursa'da, Türkiye'de herkes bu konudaki tepkisini, herkes efendim iradesini ortaya koyabilir. Ama yani olmayan, söylenmeyen bir şey varmış gibi kamuoyuna lanse etmeye çalışmak ve Yunuseli üzerinden Vurmaya çalışmak. Ben de aynı şeyi söyledim. 750 dönümlük kısmını konuşuyoruz. 6000 dönüm Batı Gelişme Bölgesi Nilüfer'de 6 kez reddedildi bu proje biliyorsunuz. Benim dönemimde değil, benden önceki dönemde. Yani Görük'le Mera planları meşhur. Ya 8 kat daha büyük buradan. Hiç kimse konuşmuyor ya, tuhaf değil mi? 6000 dönümlük yeni bir yaşam alanından bahsediyoruz. O projenin içeriğinde neler var? Bundan haberleri var mı? Ki ben imara açacağım bir alan, ben bu alan bizim değil şu an yani. Evet Bursa'nın ama bu alanı Bursa kullanmıyor. Ben bu alanı Bursa'nın kullanmasından bahsediyorum. Yani birileri de bu manada bunu koz olarak kullanıyor. Ya bu siyaseten yıpratma adına bir araç olarak düşünenler varsa kullanabilirler. Önemli değil. Ama işin neticesine bakmak lazım. O zaman da söyledim. Şimdi tekrar söylüyorum. Ben Bursalı hemşehrilerimizin her bir santimetre karesinden istifade edeceği bir alanı orada hazırlamak istiyorum. Nasıl ki Botanik'te, nasıl ki Mihraplı'da, nasıl ki Merinos'ta, nasıl ki başka yerlerde efendime söyleyeyim biz bu şehre değer kattıysa, bu şehrin insanları için yaşam alanı olduysa oraları, inşallah burasında yaşam alanı olarak kazandırıp bir gün aynı şekilde anılmakta benim en büyük hayallerimden.
Projenin adını ne zaman koyarız?
Çok gecikmez diye düşünüyorum yani.
Siz mi hazırlıyorsunuz, Ankara mı hazırlıyor?
Yok, Ankara'da tabii. Ankara'nın etkisi var. Bizim tavsiyelerimiz, önerilerimiz beraber tartışıyoruz.
Ya da ipucu alalım. Ne olur orada?
Yani güzel bir yaşam alanı olur orası. Çok güzel parklar olur orada. Çok ciddi, efendime söyleyeyim, şehre değer katan ciddi bir nirengi noktası olur orası yani.